Selamünaleyküm ustalar.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldin.
İsmail Usta'nın arılığına geldik. Tabii burada Macar ustamızla yakaladık.
Birlikte geldik.
Hoş geldin Murat.
Merhabalar.
Hoş.
Merhaba Muratçığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız ustalar? Macar ustam sizden başlayalım. Sağdasınız.
Şükür, teşekkürler.
Ustadan başlayalım.
İsmail abiye misafirliğe geldik. Çok güzel bir bahçesi var. Karşıda şöyle bir 5 kovan var. Şu tam karşısında da 3 tane var. Böyle serası merası. İsmail abi buralarda takılıyor. Kendisi sağlık sektöründen emekli.
Röntgen elbiseli gibi gördüm sizi.
Öyle öyle zaten <laughs> hastane emeklisi olduğumuz için zamanında aldığımız formaları şimdi kullanıyoruz bahçede.
Tamam ustam. Hadi bismillah. Şimdi bir de arıların röntgenini çekelim inşallah.
Hadi bismillah.
Evet.
Hadi inşallah.
Güçlü bir kovana açtık. Bakıyorduk. Biraz böyle bir talihsizlik oldu.
Şeyin altına bak.
Şimdi şerbetliğin altına bakıyoruz arkadaşlar.
Altında var mı bir şey?
Bir şey var mı?
He, başlamış toplanmaya.
Şerbetliğin altında ufak ufak arılar gezmeye başlamış. Bunun işareti bak.
Ne, nemli mi? Ha bak.
Yok, evet. Bak arkadaşlar, bak burada ne var şimdi?
Bak. Ne bulduk?
Ben alacağım.
Salyangoz bulduk. <laughs> Salyangoz.
Sülük. Sülük bulduk arkadaşlar. Ha, bak sülük bulduk. Girmiş burada. Kendisine yer yapmış.
Biraz
Neden yapmış? Murat arkadaşım yakından gösterebilirse, gelip zoomlayabilirse.
biraz nemli.
Neme bak arkadaşlar.
Bak onun altı şey olduğu için mi nemli?
Kondensten. Evet. Arı şey yapmadığı, arının olmadığı yer olduğu için bak dipte tabanda nem var arkadaşlar.
Evet. Aslında onu çıkarayım mı?
Şeyde gelmiş. Bu dursun şimdi İsmail abi. Bu bir işaret. Arkadaşlar ha, bunun altında artık dalak görmeye başlarsanız, bu dar katçılar için söylüyorum arkadaşlar bunu. Hani dar katla çalışacak olan arkadaşlara şeyim. Bunun altında dalak görmeye başlarsanız ve şuradan bir zoomlayabilirse Murat arkadaşım, şu arayı zoomlayabilir misiniz? Şuraya. Bak şuradaki arıları görüyor musun? Arkadaşlar bunun altında dalak olacak. Şu son çerçevenle bu kovanın tahtasının arasında arı görürseniz arkadaşlar, bunun altında da dalak görürseniz arkadaşlar bunun işareti ben kat istiyorum artık. Yani ben bu katı istiyorum. Bana kat at demek. Ondan sonra katı atıyoruz arkadaşlar.
Yer varsa genişletiyoruz, yoksa katlatıyoruz.
Yer varsa genişletiyorsun, yoksa artık bu durumda kat atıyorsun arkadaşlar. Yani kat ne zaman atılır arkadaşlar? Kat arı güçlendiği zaman atılır. Katın mevsimi yoktur. Bu 21 Mart olabilir, 10 Mart olabilir, işte 25 Mart olabilir, 1 Nisan olur, 15 Nisan olur. Güçlendikçe kat atıyoruz arkadaşlar arıya. Hani bizim bir de burada işte öyle 2'den çek, 2'ye temel petek ver, alttan yavrulu çek, 2 tane yukarı. Böyle bir şey yok dar katta arkadaşlar. Çekmedir, indirmedir, aşağı koymadır, temel petek, böyle bir durum yok.
Direkt kabarmış çerçevemiz varsa kat atıyoruz. O kabarmış
Kabarmışları ortaya doğru mu koyuyoruz Macar Ustam? Katta.
katta mı?
Evet.
Hayır hayır, kabarmış 10 tane çerçevemiz varsa direkt kata atıyoruz arkadaşlar.
Diziyoruz boş, kabarmışları koyuyoruz hepsini.
Boş. Direkt böyle diziyoruz, katı üstüne atıyoruz.
Öncesinde şerbetleme, ıslatma.
Şerbetleme var. Bunun videosu çekilecek arkadaşlar. Direkt şerbetle dolduruyorsunuz gözleri. Yani o çerçevenin gözlerini şerbetle dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra kata atıyorsunuz arkadaş 10 çerçeve. Ve ondan sonra arkadaşlar hani neyle besledik, kaça kaç besledik yok arkadaşlar. Bizim sistemde arıya kat atıldıktan sonra ek gıda kesinlikle verilmez. Bunu bu şekilde çalışıyorum yıllardır. Ben ister 21 Mart'ta kat atayım, ister 30 Mart'ta kat atayım, ister 15 Mart'ta. O 2021 senesinde 21 Mart'ta kat atmıştım arılarıma. Geçen sene 30 Mart'ta oldu. Hani iklimsel olarak değişebiliyor. Bazen daha çabuk gelişiyor arılar. O yüzden katı attıktan sonra kesinlikle besleme yok arkadaşlar. Yok.
Katı attıktan sonra arıyı beslemekten arıyı bakmaya geçiyoruz.
Kesinlikle besleme yok. Artık sadece varroa mücadelesi yapabiliyoruz. Erkekleri imha ediyoruz. Çiviyle o şekilde devam ediyor. Katı attıktan sonra kesinlikle besleme yok arkadaşlar. Ne yapıyorsanız, ne verecekseniz, kek olsun, şurup olsun, vitamin olsun, ne istiyorsanız verin kat atana kadar. Katı arkadaşlar, ondan sonra bir artık şey bulaştırmıyoruz. Yani ek gıda bulaştırmıyoruz. Doğadan gelen kata gelecek, kattakileri kavanozlara dolduracağız, hasat edeceğiz. Halk da afiyetle yiyecek arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.